Merhabalar arkadaşlar, ben Erkan Öz, Bir Dünyanın Haberi programıyla daha tekrar karşınızdayım. Dünyanın Haberini Oytun S ve Altuğ İşler'in Kripto Teknik kanalına misafir oldum ve burada pazartesi yaşanan derin satışların ardından piyasalarda neler olabilir, bunlar hakkında konuştuk. Pazartesi yaşanan satış olayı neden yaşandı diye merak ediyorsanız, henüz bu konuyu araştırmadıysanız veya beni izlemediyseniz son 3 bölümümüzü izlemenizi tavsiye ederim. Yayının tamamı 1,5 saat sürdü. Buradan kesitler koydum ben sadece. Tamamını izlemek isterseniz Twitter'da YouTube linkini de paylaştım arkadaşlar. Şimdi birlikte Oytun ve Altuğ Beylerle bundan sonra neler olabilir, nasıl tartışmışız birlikte izleyelim.
Bu sınırsız paralar sisteme ilk girdiğinde ferahlık yaratır. Tıpkı bu gibi bizim böyle 2008-2020 arasında yaşadığımız gibi. Yani borsalar coştu ya, işte piyasalar coşar, herkes bir rahatlık yaşar. Ondan sonra 10-15 yıl içerisinde bu yüksek enflasyon ya da hiperenflasyona dönüşür ve ekonomileri çökertir. Bizim bugün yaşadığımız sınırsız para deneyi ise bir bakımdan farklı. 1971'de Amerika dolarla altının bağını kopartınca bütün dünya sınırsız paraya geçti. Bu tarihte ilk defa yaşanıyor. Ve biz 50 senedir bunun içindeyiz ve özellikle 2008'den itibaren de para basma hızı korkunç bir şekilde arttı. Şimdi bu eninde sonunda sınırlı olan varlıklara bir dönüş getirecek. Yani altına, gümüşe ve tabii 2008 krizine bir tepki olarak ortaya çıkmış olan parasal ve rezerv parası 21 milyonla sınırlı olan Bitcoin'e ve onun benzeri türevlerine. Ama o yolda giderken, yani önümüzdeki senelerde, önümüzdeki belki 2-3 senede bu artışları göreceğiz. Çünkü merkez bankaları bu para basmalara devam etmek zorunda kalacaklar. Fakat benim son zamanlarda üzerinde durduğum bir nokta var. O da şu. Bu büyük yeniden daha da fazla, yani 2008'de basıldı. 2020'de şimdi ondan daha da hızlı basıldı. Benim beklentim daha da çok para basılması. Yani 2008'de 1 trilyonluk parasal taban Amerika'da yaklaşık 3,5-4 kat arttırılmıştı. 2020 krizine girerken ise parasal taban 3 trilyon dolar düzeyindeydi. Bunun da en azından 4 katına çıkmasını bekliyorum ben. Yani 12 ila 15 trilyon dolara kadar Amerika'nın yükseltmesini bekliyorum. Ki diğer merkez bankaları da bu durumda yükseltmek zorundalar. Fakat bu yeni para basmayı tetikleyecek bir olay yaşayacak mıyız? Yani Mart ayındaki gibi bir çöküş yaşayacak mıyız? Bunun olasılığı arttı açıkçası. İşte bu Eylül 15'te Fed'in repo ihalesi açmış olması, bu son yaşadığımız satışlar, ve görünen bazı başka işaretler nedeniyle mesela repo fails dediğimiz bir şey var. Başarısız olan repo işlemleri. Hani demin dedik ya teminatlarla dönüyor sistem. Şimdi repo anlaşması yapıyorsun. Mesela diyorsun ki Altuğ'un bir bankası var. Oytun'un da bir bankası var. Altuğ diyor ki Oytun'cum diyor ya benim paraya nakite ihtiyacım var diyor. Bende güzel Amerikan tahvilleri var 3 aylık. Ben sana gönderiyorum. Nakiti gönder babacığım diyor. Anlaşmayı yapıyorlar. Fakat günü geliyor, saati geliyor. Altuğ teslim edemiyor şeyleri, Amerikan tahvillerini. Meğerse elinde yokmuş ya da Oytun paraları teslim edemiyor. Öyle olunca bu işlemler kırılıyor. İşte dedik ya teminat zincirlerinin kırılması diye. Bakın Mart ayında şurada görüyorsunuz. İşte çok yükselmiş 100-110 milyar dolar. Haziran ayında 10 Haziran'da borsalarda çok büyük bir satış olmuştu. 140 milyar dolar. Son 3 seferinde bir seferi hariç. Bu da bir artış trendinde. Şimdi bunlar hep sinyaller. Bizim bu dün gördüğümüz satış daha bir başlangıç da olabilir. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şubat-Mart döneminde Bitcoin %50 düşmüştü ve 12 Mart günü de sadece o gün %35-40 düşmüştü. Oysa bugün sadece %15'lik bir düşüş söz konusu Ağustos ayındaki zirvelerinden. Yine aynı şekilde gümüşteki düşüş de daha yüksekti. Şu anda onun daha az bir düzeyindeyiz. Altında zaten o kadar büyük bir düşüş olmamıştı. Yani duruma göre Mart'tan daha sert bir şey bile görebiliriz. Bu hiç belli olmaz. Çünkü sistemsel bir sorun var. Buradaki bu kadar anlattığımız şeyin arkasındaki özet olan şey şu. Bu kadar para basılmasına, bu kadar yardım dağıtılmasına rağmen hala bir yerlerde sistemde bazı firmalar, bazı fonlar, bazı bireyler iflas ediyorlar ve bunlar iflas ettikçe krediler ve teminat zincirleri kırılmaya devam ediyor ve insanlar daha da fazla dolara atak yapıyorlar. Şu anda muhtemelen ben yayına girmeden önce DXY endeksi 93, 99, 94'lere kadar falan tırmanmıştı. Bu da yani bu işin devam ettiğini gösteren bir başka gösterge. Yani DXY'nin kuvvetleniyor olması. Ve piyasa bir anda artık Fed'in para basmasına da ikna olmaktan çıkarsa veya Fed para basmakta geç kalırsa, ki şu anda öyle oluyor. Yani 120 milyar dolar her ay şu anda yine satın alıyorlar piyasadan kağıt ve piyasaya nakit veriyorlar ama bu ortamda yeniden Fed repo ihalesi açtıysa bu yeterli olmuyor demektir. Özellikle Nasdaq için tehlike var demektir ki son dönemde yaşadığımız bu satışlarda bize bunu gösteriyor. Şimdi bugün mesela biz yayına başlamadan önce varla yok arası bir alım vardı Nasdaq'ta. Yayına başladıktan sonra %1'lerin üzerinde bir alım olduğunu gördüm. Bu olumlu görünebilir ama Büyük düzeltmeler içerisinde hani bir anlık böyle bir nefes alma, sonra tekrar aşağı gitmeler de olabileceğini unutmamak gerekiyor. Benim baktığım bazı temel kriterlere göre piyasadaki tehlike henüz geçmiş değil. Tamamen Nasdaq balonunun patlamasına kadar işler gidebilir mi? Gidebilir. Çünkü burada bazı siyasi faktörler de devreye girebilir. Yani seçim öncesinde Trump'ı zor durumda bırakmak istiyorlarsa bazıları, bunlar Fed içinde de olabilir. QE yapıyormuş gibi görünüyorlar şu anda. Yani sorsan ayda 120 milyar alıyoruz kardeşim derler. Alıyorlar gerçekten de. Ama yetmiyor. Ya ben o kadar alıyorum deyip işin içinden çıkabilir ve bunu arttırmayabilir. İpe un serebilir. Ve bunlar da işin içine girerse bunları da düşünmek zorunda yatırımcı. Hakikaten piyasadaki sıkıntı Mart ayını andırabilir. Hatta Mart ayının bile ötesine geçebilir duruma göre. Ama bakın şunu söylüyorum, şunu söylemiyorum. Geçecek demiyorum. Yani bir günlük Nasdaq'ta alış gördük diye tekrar piyasalara yoğun biçimde dönmeyi düşünmüyorum. Daha somut işaretler görmek istiyorum. Ha belki yanılıyorum. Bu da benim aldığım bir risk.
2021 içinde altın, bitcoin, gümüş yani yükselecek mi diyeyim? Ne kadar yükselecek bekliyorsunuz? Yani yüzde olur, fiyat olur,
Bu şuna bağlı, Fed'in ne kadar para basacağına bağlı.
yön olur. Bu açı.
Fed'in ne kadar para basacağına bağlı. 12 trilyona yükselirse Fed'in bilançosu o zaman çok yüksek derecelerde, yani bu yazın gördüğümüze benzeyen rallilerin altında gümüşte devam etmesi gerektiğini, Bitcoin'e devam etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Şey üzerinden konuşalım diyorum. Bu Plan B'nin
Stock to flow modeli.
Stock to flow.
Stock to Flow modeli üzerinden. Bakın önce bundan başlayalım. Yani hangi olasılıklar var? Plan B'nin son dönemde paylaştığı bir grafik. Bu Bitcoin'in haftalık kapanışlarını gösteren bir grafik. Şu kalın siyah çizgi 200 haftalık ortalama. Ve diyor ki şu anda 200 haftalık ortalama 6700 dolarda. Yani bahsettiğim gibi bir risk oluşursa, yani işte piyasalarda bir dağılma, Fed para basmıyor veya para basmakta gecikiyor veya yanlış politikalar uyguluyorlar veya Cumhuriyetçilerle Demokratlar anlaşamıyor, işte devletin vereceği parayı 1 trilyon mu olsun, 3 trilyon dolar mı olsun, yeni bir yardım paketi söz konusu ama onu bir türlü çıkartamıyorlar diyelim. İyi senaryoda aslında şöyle diyelim, bu iki senaryo birleşebilir de. Yani bu hiç olmayabilir, 6700'e hiç düşmeyebilir. Bu işte altın ve gümüş için de geçerli. Yani altın ve gümüş de Mart ayında gördükleri Diplere doğru, yani o oranlarda düşüşler görebilirler. Bitcoin'le beraber onlar da böyle aşağıya düşebilir. Eğer Fed daha fazla para basmaya hemen başlarsa veya piyasalara repo haricinde başka mekanizmalarla o batan fonlara, işte zorlanan bankalara, fonlara yeni kaynak aktaracak başka mekanizmalar yaparsa bu yaşanmadan da yollarına devam edebilirler. 2021'de ama sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. 2021'de ve ötesinde tabii ki ben senaryoyu olumlu görüyorum. Dünya ekonomisinin bu durumunda Fed'in ve diğer merkez bankalarının para basmayı durdurması veya piyasaları likiditesiz bırakması söz konusu bile değil. Doların güçlenmesine izin vermeleri. Yani dolar şu anda 94'te, işte 2020'nin başında Mart ayındaki o krizde 106'ları falan görmüştü. Tekrar oraya doğru tırmanabilir. Belki oraları geçebilir bile. Bunu analiz eden teknik analistler var. Bu olsa bile dünya bunun devamına izin veremez. Çünkü kuvvetli dolar demek ekonominin tamamen çökmesi demek. Hem faizler açısından hem borçlar açısından, işte Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler açısından, Çin açısından çöküntü demek. O yüzden buna izin veremezler. Mutlaka daha fazla dolar basıp bu sisteme sürecekler. Geç kalırlarsa sürmekte bu seçim dönemindeki karmaşalardan dolayı bir çöküntü olabilir. Çöküntü olsa bile 2021'de bakın Plan B'nin bu Stock to Flow modelinde ne gözüküyor? 100 bin doların üzerine çıkacağı gözüküyor. Eğer bu daha önceki bakın 3 halving'den sonra olanlar olursa bakın hep bu çizginin üzerine çıkmış. Çizgi 100 bin doları gösteriyor ve muhtemelen 2022'nin başına kadar 2021'in sonuna doğru bu çizgi aşılacak ve aşıldığı zaman da 100 bin ila 200 bin arasında bir yerlere gitme ihtimali var. Hatta şurayı tekrar ederse burada 30 dolarlara kadar çıkmış zamanında 300 bin dolara kadar gitme ihtimali var. Ama bana sorarsanız 80-90 bin dolarlardan sonra özellikle artık Bitcoin'de risk var demektir. Yani bekleyip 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 de 80-90 bin dolarlardan Bitcoin almak hiç doğru bir hareket olmaz diye düşünüyorum. Yani siz çok daha düşüklerden mesela şu an aldınız. Bugün işte 10.500 dolardan. Düştü, çöktü, 4.000 dolarları gördü. Ya da az önce gösterdiğimiz gibi 6.700'e düştü. Ah mahvoldum dediniz. Ama daha önce 3 defa çalışan bu formasyona, bu modele göre hedeflediği yer 2021'in sonlarına doğru 80, 90, 100 bin dolarlar ve belki de piyasadaki çılgınlık miktarına ya da Fed'in basacağı para miktarına göre daha da tepeleri.
İşte Bitcoin'deki bu manzarayı altına ve gümüşe de aynen uygulayabilirsiniz. Yani belli fiyat seviyeleri vermenin bir anlamı yok. Bu yaz gördüğümüz birkaç aylık rally'nin işte 2021 boyunca bütün sene tabii ki inişlerle çıkışlarla devam ettiğini düşünürseniz altında gümüşte de çok iyi şeyler olacağını görebilirsiniz. Yani aslında şu anda bile piyasaya giren ya da elinde şu anda mesela benim fiziki gümüşüm var ve düştü. %10 herhalde düştü dün. İşte bugün biraz artmıştır. Ona rağmen aslında bir sıkıntı yok. Yani şu genel tablo, Bitcoin'deki tablo diğer yerlerde de aynen uygulanacak diye düşünüyorum.
İkinci dip dalgası bekliyor musunuz diyenler var. Aşı bulunmasıyla altın geri gelir mi diyenler var.
Tabii.
Bu Covid altının doları nasıl etkileyecek diyenler var.
Onları hemen inceleyelim. Orada sadece Covid değil, Amerika'daki siyasi süreç de söz konusu. Onlar hakikaten önemli. Şimdi Covid'in ikinci dalgası zaten geliyor belli yani. Türkiye'de de şu anda ortada, Amerika'da da geliyor, Fransa'da da geliyor. Bununla bağlantılı olarak elbette yeniden ekonomiler kapanma durumuna gelirse, aşı konusunda ne kadar olumlu haber alırsak alalım, yeniden ekonomiler kapatılmak zorunda kalırsa Mart ayının bir kopyasını, tabii ki yani ikinci satış dalgasını görebiliriz. Altın, gümüş ve bitcoin o durumda düşebilir. Ne demiştik? Gümüş Mart'ta %36 düşmüş. Şu anda da %16 kadar zaten zayıflamış. Bitcoin %50 düşmüş. Şu anda %15 düşmüş. Altın da %12 düşmüş. Şu anda %7.8 zaten gerilemiş Ağustos ayındaki tepelerine göre. İkinci bir satış dalgası dediğim gibi olayın boyutuna göre, yani salgının boyutuna göre ki bunu telaffuz etmekten hiç hoşnut değilim ama bu 1918-20 İspanyol gribinde de asıl büyük sıkıntı ikinci dalgada görülmüş. Hem de tam böyle bir sonbahar mevsiminde. Yani asıl büyük can kaybı o durumda görülmüş. Şimdi böyle olunca önümüzdeki kış mevsimi ve önümüzdeki ilkbahar mevsimleri çok önemli. Burada yeniden biz kapanmalar görürsek ikinci bir satış dalgası piyasalarda altın, gümüş ve bitcoin'de düşüşler görebiliriz. Ben bunun için YouTube kanalımda her zaman ne diyorum? Portföyümde ciddi miktarda dolar bulunduruyorum diyordum. Şu anda dolar miktarını yarının çok üzerine çıkardım. Yani bu son satış dalgasıyla ve aldığım işte bu repo piyasası, repo fails işaretleriyle tehlikenin ciddi boyutta olduğunu düşündüğüm için dolar miktarını bayağı arttırdım.
Aşı bulunursa altında kısa bir vadeli bir düşüş olabilir ama şöyle söyleyeyim, piyasalar bunu es geçecektir. Neden? Şimdi şöyle söyleniyor, aşıyı üreten firmalar bile bu aşıların koruyuculuk oranının %50-60 düzeyinde olacağını söylüyorlar. Dünya Sağlık Örgütü aşı bulunsa bile bunun grip aşısı gibi bir şey olabileceğini, yani her sene tekrar tekrar yapılmak zorunda kalınabileceğini söylüyorlar.
Bugün yine açıklama yaptı hocam Dünya Sağlık Örgütü. Aynı dediğiniz.
Bunları piyasa değerlendirdiği zaman tekrar ne olacaktır? Parasal mekaniklere göre hareket edecektir piyasa. Yani aslında haberlerden ziyade Fed'in ne yaptığı önemli. Eğer Fed bu 120 milyar dolarlık QE'yi, para basmayı arttırmıyorsa, açtığı repo ihaleleri işe yaramıyorsa, bunun üzerine ne kadar olumlu haber gelse de piyasaları yukarı itemez. Ne kadar olumsuz haber gelse de, eğer Fed tam tersi para basmaya başlarsa da istediği kadar olumsuz haber <laughs> gelsin, piyasayı yukarıda itebilir. O yüzden Fed'in hareketleri çok daha önemli. Bir tek şu var, yani bu ikinci dalga, yani virüsün yayılması bir haber olarak değerlendirilmemeli. Orada reel firmaların çöküşü, işte bireylerin işsiz kalması durumu söz konusu olunca artık bu bir reel ekonomik gerçek. İşte bu Fed'in para basmasını bile aşağı çekebilir. Olayın boyutuna bağlı olarak, yani ölümlerin boyutuna bağlı olarak, salgının kötüleşmesinin boyutuna bağlı olarak. Bir önemli konuya daha seyircilerimizin dikkatini çekmek istiyorum. Siyasi bir risk de var. Bu Kasım ayındaki seçimler Amerika'da ciddi sonuçlar doğurabilir. Yeniden ekranımı paylaşarak sizinle bir grafik paylaşmak istiyorum. Şöyle. Statista, meşhur bir istatistik kurumu, şöyle bir araştırma yapmış. Amerikalılara sormuş. Seçim günü seçim sonuçlarının belli olacağını düşünüyor musunuz? Ya da seçim sonuçları ne zaman belli olur? Yani ne zaman netleşir? Normalde bir günde netleşmesi lazım. Yarıya yakın bir kısmı seçimin seçim gecesi bitmeyeceğini söylemiş. Yani %40'tan fazla. Bir kısmı bir ay geçmesine rağmen, bakın %8'i bir ay geçse de bu seçimin sonucu belli olmaz demiş. %11'i haftalar sonra belli olur demiş. Neden böyle bir sonuç çıkmış ortaya? Çünkü şu anda Amerika'da bir tartışma var. Posta ile oy kullanma mevzusu. Trump diyor ki posta ile oy kullanılırsa seçimlere hile karışacak. Öteki tarafta diyor ki posta ile oy kullanılmazsa seçimlere hile karışacak.
Bu arada bir de ne oldu? Yüksek Mahkeme yargıçlarından Ginsburg'tu zannediyorum hanımefendinin adı, soyadı. Vefat etti. Birdenbire 89 ya da 88 yaşındaydı. Şimdi orada da normalde Trump'ın haftalar kaldığı için yani bir gelenek olarak beklemesi lazım. Yeni başkan seçilsin de bu yargıcı o atasın veya işte yeni seçimler yapılsın, yeni parlamento, yeni kongre kurulsun. Yani onlar yapsınlar diye. Ama Trump da tabii yüzyılın en fırsatçı politikacılarından bir tanesi olduğu için hazır fırsat elimize geçti. Yüksek mahkemeyi cumhuriyetçiler lehine dengeyi bozabiliriz diye bu yargıcı atamak şeyine girdi şu anda. Ve bu da işte bu Amerikan devletinin, yani Fed para basmazsa devlet piyasaya para versin diye beklenilen o trilyonlarca dolarlık yardım paketini bile şu anda askıya aldı. Yani iki taraf arasında ciddi bir çekişme var ve bu seçimlere yansıyacak. Seçim günü hatta şu konuşuluyor. Mesela seçim sonucu çıktı. Biden kazandı çıktı. Trump dedi ki itiraz ediyorum. İşte postayla oy kullanıldığı için bu seçimler sonuçlar yalandır. Ben başkanlığı terk etmiyorum dedi. Bu durumda askeri göreve çağıran şu anda şey var. Noam Chomsky, hani meşhur filozof, dedi ki Trump görevi bırakmazsa 82.
Evet.
tümen dedi galiba. 82. hava indirme tümeninin görevi bellidir dedi. Adam resmen orduyu darbeye çağırdı yani Amerika'da. Trump seçimi bırakmazsa diye, yani post bırakmazsa. Sizce bırakır mı? Yani Biden kazandı diye tıpış tıpış böyle bir postayla oy kullanma tartışması varken Trump Biden kazanırsa seçimi bırakır mı? Öteki türlü söylüyorum. Bütün anketler şu anda Biden'ı önde gösteriyor. Trump kazandı diyelim. Onlar ne diyecekler? Bu sefer diyecekler ki Trump hile yaptı. Postayla kullanılan oyları saydırmadı falan. Yani orada Türkiye'deki seçim akşamlarından bile beter muhtemelen bir seçim akşamı yaşanabilir. Ve bu da bir risk. Ve Kasım'ın 4'ünde şu anda 5 hafta falan kaldı. Yani piyasaların hem Covid'in ikinci dalgasıyla hem Amerika'daki siyaset nedeniyle çok karışabileceği, teminat zincirlerinin daha da fazla kırılacağı, dolara atağın daha da fazla gerçekleşebileceği ve Mart benzeri ya da Mart'tan da bile kötü bir şeyin görülebileceği bir zemindeyiz risk olarak. Bu kesinlikle olacak demiyorum ama risk yönetimi açısından bakıyorsanız olaylara bu risklerin olduğunu kabul etmeniz ve ona göre teknik analizlerinizi yapmanız lazım.
Arkadaşlar henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen YouTube kanalıma abone olun ve abonelik işaretinin yanındaki şu zil işaretini tıklayıp bildirimleri açın.